Soma Tren Garı. Manisa ili Soma ilçesinde bulunan Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları yapılarından lojman, yatakhane, revizörlük ve hangar yapıları korunması gerekli kültür varlığı olarak tescil edilmiştir. Lojman yapısı istasyon binası yanında yer almakta olup iki katlı, beşik çatılı bir yapıdır. Dikdörtgen formlu söveli pencereler aynı açıklıkta yapıyı çevrelemektedir. Önünde yer alan bahçede havuzda bulunan yapının yan tarafında kırma çatılı L formunda iki katlı alt kat pencereleri kapatılmış, üst katta dikdörtgen söveli pencereleri bulunan yatakhane binası yer almaktadır. İstasyon binasının diğer tarafında yeni yapılan binanın yanında revizörlük binası yer almaktadır. Büyük uzunlamasına dikdörtgen beşik çatılı yapının ön cephesinde dikdörtgen formlu 8 adet penceresi ve kapısı bulunmaktadır. Yapının gene beşik çatılı yuvarlak kemerli kapı ve penceresi olan bir eklenti bölümü ve arkasında su depoları bulunmaktadır. Geniş dikdörtgen tuğla söveli ana giriş bölümünün sol tarafında da mekan eklentisi bulunan yapı döneminin özgünlüğünü korumakta ve halen bakım işlevini sürdürmektedir. İstasyon binasının karşısında demiryolunun diğer tarafında bulunan beşik çatılı hangar, bir bölümü taş, diğer bölümü saçla kapatılmış bir yapıdır. Söz konusu tescilli yapılarda revizörlük yapısının yapım yılı 1912 olarak belirlenmiştir. Diğer tescilli yapılarda aynı döneme tarihlenebilir.